Anne ben şimdi sihir yapıyorum, tamam mı? Şimdi sana köpeği şimdi kahverengi siyaha dönüştüreceğim.
Ne sihiri ya? Aa, arkadaşlar Asya sihir yapacak. Yapsın bakalım. Hangi köpeği?
Sana öyle bu köpeğe dönüştüreceğim şimdi.
Aa, bu köpeği dönüştürecekmiş. Neye dönüştüreceksin?
Şimdi kahverengiye dönüştüreceğim.
Kahverengi.
Evet.
Tamam. Hadi yap bakalım nasıl yapıyorsun.
Tamam. Pokus pokus. Köpek kahverengiye dönüşecek.
Aa!
<laughs> Küçük köpeğe dönüştü.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar küçük köpeğe dönüştü ya. Nasıl yaptın onu Asya?
Öyle yaptım, öyle oldu işte.
Bir daha yapar mısın?
Tamam.
Bu sefer e, pembe köpeğe dönüşsün. Olur mu? Küçük yavru pembe köpeğe dönüşsün.
Tamam.
Tamam, yap bakalım. Nasıl yapacaksın?
Tamam. Şimdi yapacağım. Fokus fokus. Köpek yavru kediye.
Yavru köpeğe dönüşsün, değil mi?
Evet. Şimdi köpeği yavru pembe köpeğe dönüştüreceğim. Fokus fokus dönüşüyor.
Aa, küçük pembe köpek. Arkadaşlar bakar mısınız? Asya'cığım nasıl yapıyorsun sen bunları ya?
Evet bakın. <laughs>
Başka neler yapıyorsun?
Başka bir şey yok ya.
Şu karavanı küçük karavana dönüştürebilir misin?
Tamam. Şimdi küçük araba.
Gel bakalım minik. Diğer köpeklerimiz nereye gitti ya?
Nasıl dönüştü?
Kaybetti Asya köpeklerimizi. Şimdi bunu küçük bir karavana dönüştür, tamam mı?
Tamam. Şimdi şeyimi alayım.
Evet, dönüştür bakalım.
Fokus fokus. Küçük karavan küçüğe dönüşecek. Al bakalım küçük karavan.
Aa! Aa, küçücük oldu karavan.
Evet, küçücük oldu.
Bakar mısınız? Diğer karavan nerede Asya?
Diğer karavan, karavanı bilmiyorum ki nereye gitti.
Karavanımız küçücük oldu.
<laughs>
Aa. Asya çok güzel sihirler yapıyorsun sen.
Çok güzel yaparım işte.
Evet, başka ne yapabilirsin?
Ee, şimdi kum da oynayabiliriz.
Kum mu?
Evet.
Onu nasıl yapacaksın? O zaman ben ee, üç tane köpeği geri istiyorum.
Tamam. İslam köpek.
Evet, üç tane köpeği geri istiyorum. Onları geri getirebilir misin?
Tamam.
Tamam, hadi getir bakalım şuraya.
Tamam. Tamam. Pokus pokus. Üç tane köpek geri geldi.
Aa, geldi.
<laughs> Geldi.
<laughs>
<laughs> Yavru köpeğimiz.
Evet.
Kocaman bir de küçük.
Çok güzel Asya. Ben de yapmak istiyorum.
Tamam, sana da öğreteyim.
Tamam, öğret bakalım nasıl yapıyoruz? Ne yapsak? Söyle bakalım.
Kum oynayabilir.
Hadi ben de yapmak istiyorum. Ver bakalım. Şimdi ben bu köpekleri yok edeceğim, tamam mı?
Aa, tamam.
Evet. Başlıyorum şimdi. Okus pokus köpekler yok olsun. Aa, yok oldu Asya.
Evet.
Nereye gitti bu köpekler? <laughs>
Bilmiyorum ki. Sen de yapabildin.
Evet ya. Demek ki bu sihirli Asya.
Evet, demek ki sihirli.
Evet, istediğimiz her şeyi yapabiliyor.
Evet, küçük köpekle yapabiliriz, trambolin, kaydırağı, hepsini yapabiliriz işte.
Evet. O zaman ben buraya ne istiyorum biliyor musun?
Tamam.
Ee, çubuk kraker istiyorum.
Tamam.
Okus pokus bir tane çubuk kraker istiyorum. Aa, geldi Asya. <laughs> Getir onu çabuk bana. Yiyeceğim onu. Oh ne güzel.
<laughs> Ne güzel.
Şimdi ben bir şey düşündüm Asya.
Tamam.
Geç bakalım karşıma.
Tamam.
Şuraya geç.
Tamam.
Şimdi seni yok edeceğim.
Tamam.
Okus pokus Asya yok olsun. Aa, Asya da kayboldu. Asya nereye gitti ya? Tekrar getirelim bari ya. Okus pokus Asya geri gelsin. Aa, tekrar geldi. Asya nereye gitti?
Bilmiyorum ki.
Aa.
Birileri beni kaçırmış olmalı.
Aa, kim kaçırdı ya?
Bilmiyorum ki.
Neyse bir kıyafetini değiştirelim, olur mu?
Evet.
Ben tişörtünü değiştirmek istiyorum.
Tamam.
Evet, okus pokus Asya'nın tişörtü değişsin. Aa, çok güzel oldu. Hem de pembe pembe.
Evet. Evet.
Bence bu çok güzel oldu Asya. Farklı bir tane ister misin tişört?
Evet.
Tekrardan değiştirelim mi?
Evet.
Tamam, değiştirelim.
Siyah olmalı.
Siyah mı beyaz mı? Bence beyaz olsun.
Tamam.
Tamam. Geç bakalım karşıma.
Siyah mı? Tamam.
Okus pokus Asya'nın tişörtü beyaz olsun. Ay, çok güzel oldu bu Asya.
Evet.
Ben bu oyunu çok sevdim Asya'cığım ya.
Ben de sevdim.
Tişört de çok uyumlu oldu bence. Pa- şeyle, Titan'la.
Evet.
Evet, başka ne yapabiliriz? Düşün bakalım.
Hmm. Kedi. Kedi olabilir. Kedi.
Kedi mi?
Evet, kedi yapabiliriz. Köpeği yaptık, kedi de yapalım.
O zaman seni köpeğe çevireceğim.
Tamam.
<laughs> Kaçamazsın. Geç oraya, çabuk geç oraya. Evet. Okus pokus. Asya köpek olsun. Hayır, kaçma, gel buraya. Hayır. Asya. Hadi gel. <laughs> Kaçma, gel. Okus pokus. Asya köpek olsun. Asya köpek oldu arkadaşlar. Gel bakalım minik Asya. Aa. <laughs> Herhalde diyor ki beni tekrar eski halime çevir. Tamam, tekrar çevirelim o zaman. Tamam o zaman. Tekrar Asya'yı eski haline çevirelim. Şurada dur bakalım. Okus pokus. Asya geri gelsin. Aa, tekrar geldi. <laughs> Asya, sen köpek olmuştun.
Evet. Köpek hala duruyordu. Görüyordu, vuruyordu, böyle böyle yapıyordu.
Evet, yanıma geldin. <laughs> Bence çok güzel bir oyun oldu bu, değil mi?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim. Yardım da çekelim.
Bu sihirli asamızı da bir köşeye koyalım. Kimse almasın.
Evet.
Sihir yapacağız daha, tamam mı?
Tamam, şöyle şurada kalsın.